Günün üçüncü maçında Düzgün Bey ile Çallı City karşı karşıya sıfır Gençlik turnuvasında. Köşe vuruşundan sonuç çıkmadı, taç. Çallı City'nin sol taraftan gelişiyor atak. Efe topla hareketli, Efe, Efe verdi pasını. Top kalecide kaldı. Şimdi yüksek top kafayla indirildi. Aslan var orada. Aslan rakibiyle mücadelesi. Out. Çallı City geliyor yine. Pas geldi. Emre'de kaldı. Emre tekte oynadı. Savunma Yakup'la uzaklaştırdı. Kaleciye kadar gelen bir top. Efe top kaybı gelir mi? Sıkıştı top. Düzgün Bey sağ taraftan gelme çabasında uzun top. İsabet yok. Şimdi orta alandan geliyor. Çallı. Solda boşluk var. Oraya doğru pas. İçeri ceza sahası. Kontrol gelmedi Hasan'dan. Uzun bir top. Savunmadan sekti. Uzaklardan vuruş. Direkten döndü. Bir şut daha pas oldu. Ceza sahası içi Aslan bitiremedi Aslan. Çok sert şut Yakup'tan direkte patladı. Yine geliyor Düzgün Bey. Sağ taraftan gelişiyor atak. Yerden vuruş. Yan ağlarda kaldı. Düzgün Bey köşe vuruşu kullanıyor Aslan'la. Aslan ortası. Savunma karşıladı. Abdullah uzun gönderdi. Gönderdiği yerde Mehmet Emin var. Sekli top. Enes orada. Enes. Rakibinin müdahalesi Emin'den. Taş Çallı City'nin. Efe. Efe ortaya bıraktı. Şut geldi. İsmail topun sahibi. En geriye kaleciye Yakup. Sağ taraf attı. Hasan var orada. Hasan. Hasan topla hareketli. Hasan iyi kurtardı rakiplerinden, iyi sıyrıldı. Sağ tarafa attı pasını. Biraz hızlı bir top. Yetişemedi bu, bu topa Volkan. Baskı var. Pas sol tarafa doğru. Yine hızlı bir top. Dışarı çıktı bu top. İsmail'in pası hatalı. Şimdi pas geldi. Yayda müdahale gelmiyor. Emre orada. Emre verdi pasını Yakup'a. Yakup. Uzun bir top. Savunma kafayla karşıladı Çallı'da. Apo. Emre var karşısında. Verdi pasını sağ tarafa.
Efe. Efe şut pozisyonu arıyor kendine, bulamadı. Topun kontrolünü kaybetti. Şimdi Emre doğru bir top. Emre topu kazandı. Emre. Emre. Emre pasını verdi. Ceza sahası için gol pozisyonu. Mükemmel çıkardı Yakup. Maçın en net gol pozisyonu. Düzgün Bey yakaladı. Yakup gol izin vermedi. Tempo biraz yükseldi bu dakikalarda. Şimdi Efe. Yakup yine araya girdi. Sonrasında son müdahale Emre'den Taşçallı'nın. Apo ters tarafa açtı oyunu. Hasan. Hasan ayağından biraz açtı. Savunma dikkatli. İyi çıktı oradan Çallı. Ceza sahası içi. Gol pozisyonu ve gol. Çallı golü buluyor. bir sıfır öne geçti Düzgün Bey karşısında. Enes Fatih'in golüyle Çallı. Golde de Emirhan'ın katkısı büyük. Emirhan uzaklaştırdı topu. Enes'e pas oldu. Enes. Enes. Enes üç rakip var karşısında, Enes çıkamadı oradan. Sonrasında serbest vuruş kararı. İsmail kale vuruşunu kullanıyor. Yüksek top geldi. Çok iyi pas. Aslan çeviremedi. İsmail'den iyi top gelmişti. Şimdi Efe. Rahatlattı oyunu Apo ile Apo. Ters tarafı düşündü. Emin kafayla karşılayan isim. Emirhan. Efe. Yeniden Emirhan. İyi pas yaptı Çallı. Efe sol tarafa doğru iyi pas. Yeniden Efe. Topla hareketli, rakip yarı alana ceza sahasına kadar yaklaştı. Verdi pasını. Gol pozisyonu, ikinci gol. Asistin sahibi Efe. iki sıfır oldu skor. Golün sahibi yine Efe. İki Efe'nin paslaşması Çallı ikinci golü getirdi. Yerden pas içeriye. Gol pozisyonu Efe. Kontrol şut geldi Efe. dört sıfır. Efe Şanlı golün ismi. Emin. Pası isabet yok Yakup'tan. Efe. Enes. Enes sağ tarafa attı. Volkan orada. Hasan. Hasan'dan Volkan'a, orta içeriye. Etkili atak. Şimdi sol tarafa uzun top. Aslan kontrolü. Emirhan geldi hemen oraya. Emirhan yine iyi taşıdı. Tekte istedi Enes. Emirhan Enes'ten tekte istedi. Taç. Şimdi Volkan. Volkan içeri girmek istiyor. Çıkamadı oradan.
Şimdi Düzgün Bey kontratağa çıkıyor. Emre. Emre şut açısı var. Emre vurdu, attı golü. Köşeye çok iyi vuruş Emre Zaloğlu'ndan. Düzgün Bey'in birinci golü. Efe. Efe. Bas topun üstüne. Şık pas. Enes. Emre'de kaldı. Emin. Orta alana aktardı pasını. Ulaş. Şimdi Baran. Baran topu sürüyor. Verdi pasını. Ulaş'ın vuruşu yerden. Yakup çıkardı. İkinci gole izin vermedi Yakup. Şimdi Efe. Emre hemen kullandı Baran. Baran topla hareketli, sağda Emre var. Baran'dan iyi bir fake. Ulaş sağına çekti. Şutunu attı. Yakup çıkardı. Dönen topu savunma uzaklaştırdı. Yine Baran. Baran topu taşıyor. Baran şut açısı arıyor kendine. Ceza sahası içi orada bir anlaşmazlık. Uzaklaştırıldı top. Yakup. Top kaybı geldi. Şimdi önemli bir pozisyon geliyor sol taraftan. Bir vuruş. Son anda İsmail dokundu. Apo'nun bu şutuna korner. Orta arka direğe bir dokunuş. Korner. Yüksek bir top. Epey yüksek bir top. Out. Ulaş şimdi. Emre. Düzgün Bey'deki tek golün sahibi. Efe'nin müdahalesi geldi. Ulaş Ayhan. Orta alanı sol tarafa attı pasını Baran'a. Baran ilk rakibinden sıyrıldı. Pası Emirhan girdi kademeye. Şimdi Emirhan'ın koşu yoluna iyi bir top. Emirhan kurtarabilecek mi rakibinden? Yakup orada.
Bir daha Yakup.
Yakup biraz ayağından açtı ama kontrolü kaybetmedi. Şimdi Emre. Ulaş. Ulaş'ın pası. Serbest vuruş. Yakup kullanacak. Serbest vuruşu. Tam orta sahanın içi. Savunma karşıladı. Baran orada. Top Baran'da kaldı. Baran kurtardık rakibinden. Baran ikincisinden de kurtarma çabasında. Bir serbest vuruş kararı daha. Şimdi Emre. Emre Zaloğlu. Emre içeri çevirdiği top. Köşe vuruşu. Düzgün Bey'in. Orta geldi. Efe'den seken top. Emin. Emin kaleye doğru yöneldi. Son anda tokatladı Yakup. Beklenmedik bir top yönde yakalandı Yakup. Kornere çeldi. Köşe vuruşu kazandı Düzgün Bey.
Atış kullanılıyor. Orta geldi. Efe karşıladı. Taç. Efe ters tarafa. Hasan'a iyi pas. Hasan ayağının altından kaçırdı. Taç Düzgün Bey'in. Yakup. Yakup. Taşıyama topu Yakup. Şimdi Efe'de kaldı. Üçüncü gol için geliyor Çallı. Efe. Sağ tarafa aktardı pasını. Hasan var orada. Hasan açısı daraldı. İçeri çevirdi top. Emin kesti. Top yine Çallı stili oyuncularda kaldı. Emirhan. Emirhan iyi sıyrıldı gidiyor Emirhan. Emirhan'ın yaptığı hareket rakibine faul. Hmm. Serbest vuruş kullanıldı. Uzun bir top. Yakup'a gelmedi. Efe. Apo ile paslaştı. Yeniden Efe. Rahatlattı Emirhan'la. Emirhan. Efe. Efe'nin topuna müdahale geldi. Taç. Apo sağ tarafa. Harika top. Düzgün Bey'de kaldı. Savunma uzaklaştırdı. Şimdi pas olur mu? Efe araya girdi. Efe topun kontrolünü kaybetti bir anda. Şimdi Emre. Emre geçmedi pası. Yine Efe. Efe şık sıyrıldı rakibinden. Sağ tarafa attı pasını. Hasan çaprazda yerden vurdu. Üçüncü gol geldi. Hasan'dan çok şık gol. Efe'nin yine asisti. Skor üç sıfır. Çallı çok rahat. Emre. Emre sağ tarafa attı pasını. Şimdi Emin. Emin yüksek pası savunma kesti. Emirhan kafayla karşıladı. Taç. Sağ taraftan geliyor Çallı. Efe. Ayağından biraz açtı. Efe çok şık sıyrıldı rakibinden. İlk yarının yıldızı diyebiliriz. Tüm toplara hakim. Oyun devam ediyor uzaklardan Efe'nin şutu. Efe'nin sakatlığı var. Oyun durdu. Emre gidemedi, rakibe ayak koydu.
Yakup sağ taraf Emre'nin iyi top. Emre içeri çevirdi. Gönderdiği yerde hiç takım arkadaşı yok. Taç. Emin. Emin topu taşırken kontrolü kaybetti. Şimdi Efe. Efe'nin pası. Top oyunda kalır mı? Apo yakaladı. Apo içeri çevirdi. Dördüncü gol şansı. Gol pozisyonu. Emre araya girdi. Topu kazan takımın hata çıkarıyor. Emre kaybetti topun kontrolünü. Taç. Çallı City geliyor orta alandan. Efe. Apo'ya aktardı pasını. Yüksek bir top sağ tarafa doğru. Gelişine vuruş yandan dışarı. Hazırlanışı bakımından çok iyi bir ataktı. Apo. Apo. Kurtaramadı rakibinden. Düzgün Bey'de kaldı top. Şimdi sağ taraftan etkili bir atak geliyor. İçeride iki oyuncu var. Ceza sahası içi. Gol pozisyonu olabilir ama Emirhan gerektiği yerde, doğru yerde. Kritik müdahale, uzaklardan bir şut geldi Yakup'tan dışarı. Orta arka tarafa doğru bir kafa. İsmail dönen top. Son bir müdahale var mı? İsmail ikinci kez o topa da dokundu. Korner. Serbest vuruş hazırlığı var şimdi. Bakalım kim vuracak? Yakup ve Ulaş vardı. Sadece Yakup kaldı. Üçlü baraj. Yakup dikkatli kalede. İki Yakup'un karşılaşması. İşaret geldi. Barajdan sekti top. Emre tekte indirdi dışarıya. Yeniden Emre. İçeri çevirdiği top. Tam uzaklaştırdı. Efe'ye pas oldu. Emre çok çabuk geldi oraya. Emirhan'ın müdahalesi taç. Emre. Emre top oyunda kaldı. Şimdi iyi top orta alana Volkan'a. Volkan. Hasan'ın önüne iyi top gönderdi Hasan. Hasan yerde. Karar faul. Maçın ilk sarı kartı. Serbest vuruş kullanılıyor. İkili bir baraj. Baraj şimdi üçlendi. Volkan atladı. Şut. Farklı şekilde dışarıya. İlk yarı sona erdi. Mücadelede ikinci yarıdayız. Uzun bir top geldi Emin'den. Oradan dışarıya. Efe. Efe baskı var Efe'ye. Emirhan istediği gibi uzaklaştıramadı. Taş Düzgün Bey'in.
Baran. Aslan. Ulaş. Ulaş topu sürdü. Anlaşamadı Baran'la. Şimdi kontratak oldu bir anda. Enes. Enes sağ tarafa geçmedi top. Sıkıştı orada. Enes geldi, yeniden topu kazanmasını başardı. Sol tarafa doğru pas, oyunda kalır içeri çevrilen top. Out. Sol tarafa uzun bir top sekti. İvme kazandı. Dışarı çıktı. Ulaş. Ulaş biraz ayağından açtı. Kaybetti topu. Volkan içeri girdi. Volkan ve gol! Volkan kaptığı topu iyi değerlendirdi. Bir gol daha geldi Çallı City'den. Baran. Baran girdi içeriye. Şimdi Volkan. Taş Çallı'nın uzun bir top geldi. Yakup uzaklaştırdı. Out. Baran'ın şutu isabetsiz. Out. Ulaş. Ulaş bir duvar pası. Ulaş'ın plasesi dışarıya. Efe büyük çalım denedi. Faul'e maruz kaldı Ulaş tarafından. Emirhan. Emirhan'dan yüksek bir top geldi. İyi yere pas. Oyunda kalır mı dar açıdan vuruş? İsmail çıkardı taç. Harika bir pas geldi bu arada. Gol pozisyonu İsmail çizgiden çıktı sonrasında Yakup tarafından. İsmail'i açtı. Yakup çizgiden çıkardı. Sarı kart geldi bu arada. Çallı City'de beş numaralı formasıyla Efe sarı kartı gören isim. Şimdi atış kullanılıyor. Orta geldi. Kafa vuruşu Yakup'tan. Efe. Şimdi Volkan. Volkan şık hareketler kaptırmadı. Hakeme çarpan top. Hakem atışı. Yakup. Efe. Yeniden Yakup. Uzun bir top gönderdi Enes. İyi kontrol etti Enes. Kaleye baktı Enes. Yakup'a takıldı taç. Efe.
Yeniden Efe. Orta alanda Emirhan. Kaleye baktı Emirhan. Savunmadan sekti. Yakup yüksek bir top. Arkaya sekti. Yakup çıktı kalesinden. Aslan faul yaptı. Sağ tarafa doğru derinlemesine bir top. İsabet yok. Sağ taraftan geçiyor Düzgünbey hata. Orta içeriye. Baran kontrol etti. Baran vurdu üstten dışarıya. Şimdi sağ tarafa doğru bir top. Emre yerine müdahale. Yakup geldi oraya. Yakup uzun vuruş. Emirhan. Emirhan ortaya doğru iyi pas. Baskı geldi. Şimdi Efe'de kaldı. Efe'nin topuna müdahale, Emre'den taç. Efe sol ayakla vurdu dışarıya. Emre. Emre topla hareketli. Emre. Emre topu taşıyor. Topuna müdahale geldi. Oyun devam ediyor. Uzaklardan kaleye. Dışarıya. Ulaş. Ulaş topu sürüyor. Ulaş içeri çevirdi top. Korner. Köşe vuruşu kullanacak Ulaş. Orta geldi. Bir vuruş dışarıya. Şimdi Efe ceza sahasına girdi. Efe. Efe vurdu. Çok şık bir gol. Ayak dışıyla çok iyi bitirdi Efe. Emre. Topuk pası Baran'a. Baran iyi yere pas Ulaş'a. Ulaş. Ulaş'tan sol tarafa Emre Zaloğlu. Emre yeniden Ulaş. Kaleye baktı. Soluna çekti. Şimdi vurdu. Emirhan izin vermedi. Top Efe'de kaldı. Efe. İlk rakibinden kurtardı. Kontrolü sağladı. Soluna çekti. Şimdi ortaya verdi pasını. Çallı geliyor bir kez daha. Kaleye vuruş. Yakup'tan sekti. Taç. Yakup. Yakup. Çıkar topu oradan. Şimdi geri oynadı Emine. Emin. Uzun bir top gönderdi. Sekti top. Kaleci de sektirdi ama top oyunda. Volkan. Efe Şanlı orta alanda aldı. İlk rakibinden kurtardı. Kaleye baktı. Şimdi vurdu dışarıya. İsmail yüksek top gönderdi. Ceza sahası içi Ulaş. Açısı dar Ulaş. İçeri çevirdi top. Baran atladı. Emre. Emre sağına çekti. Emre vurdu. Farklı şekilde out. Yüksek bir top. Emin sektirdi. Taç kazandı Çallı City.
Arka direğe doğru dışarıya. Efe. Özür diliyorum Emre. Şimdi Baran. Emre aktaramadı pasını. Yerde kaldı faul. Düzgün Bey kullanacak. Serbest vuruş hazırlığı var. Ulaş vuracak gibi duruyor. İşaret geldi. Ulaş geldi. Vuruşunu yaptı. Direğin dibinden dışarıya. Ulaş ters tarafa. Geçmedi top. Taç. Emin. Derinlemesine bir top. Korner. Baran soluna çekti. Baran bir vuruş. Emirhan'dan sekti korner. Orta geldi. Arka tarafa doğru. İyi kontrol. Şimdi bir şut. Kalecinin kucağına. Emin. Yakup biraz zor bir toptu. Baran'a kazandırdı. Yeniden Yakup'a gelmeden Emirhan girdi araya. Hasan. Top kaybı. Karşılıklı top kayıpları çoğaldı bu dakikalarda. Şimdi Efe'de kaldı. Efe kaptırmadı. Çıkamadı oradan. Şimdi yüksek bir top. Emirhan karşıladı kafayla. Emre orada. Oyun devam ediyor. Efe topu kazandı. Efe. Bu arada sert bir müdahale. Doğrudan kırmızı kart. Şimdi serbest vuruş kullanıyor. ÇALLI City, Emirhan var topun başında. İkili bir baraj. İşaret geldi. Şut. Barajdan geçmedi. Şimdi Efe. Efe topu kaptırdı. Yakup'ta kaldı. Yakup vurdu. Direğin dibinden dışarıya. Şimdi Emre. Kaleye baktı. Emre'nin vuruşu üstten dışarı. Ulaş. Ulaş. Ters tarafa doğru. Efe'ye doğru iyi bir top. Efe'den şık kontrol. Efe soluna çekti. Efe şık hareketler. Efe. Efe vurdu. İsmail çıkardı. Dönen top gol pozisyonu. Ve boş kale topu ağlara gitti. üç puana çok çok yakın artık. Duraklama dakikalarına gelen golle ÇALLI City. Ulaş ceza sahası içinde geri çıkardı. Baran vurdu. Kale çıkardı. Yeniden Emre kaleye baktı. Emre'nin şutu yine dışarıya.
Efe. Sol tarafa doğru Volkan'ın koşu yoluna. Yeniden Efe orta alanda aldı. İki rakibinden kurtardı. Efe ceza sahasına girdi. Arka arka çalımlar. Emin'den sıyrılamadı. Şimdi Emre. Ulaş. Ara pası Emre'ye. Emre. Emre vurdu. Attı golü. Emre Zaloğlu. Maçın son düdüğü geldi. üç puan Çallı'ya gitti.